Herkese merhaba. Bugün sizlerle farklılaştırılmış öğretim kavramını irdeleyeceğiz ve ne olduğunu kavramaya çalışacağız. Farklılaştırılmış öğretim, sınıftaki her öğrenci için öğrenme fırsatını en üst düzeye çıkarmak amacıyla öğretmenlerin öğretim programını, yöntemlerini, kaynaklarını, öğrenme etkinliklerini ve öğrenci ürünlerini öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak için inisiyatif alarak değiştirdiği bir yaklaşım olarak tanımlanabilir. Gerçek anlamda farklılaştırılmış öğrenme ve öğretme süreci temel olarak şu maddeleri kapsamaktadır. Önemli olan herkesin anahtar kavramları keşfetmesi ve ileri düzeydeki öğrencilerin de öğrenmelerini genişletmesi ve öğrendiklerini uygulama fırsatına sahip olması. Farklılaştırma sürecinde değerlendirme tek bir anda olmadığından bu değerlendirme öğrencinin gelişimine hazır bulunuşuna göre inşa edilir. Farklılaştırılmış bir sınıfta öğretmen öğrencilerini esnek gruplama yöntemi ile gruplandırır. Öğrenciler bağımsız veya grupla birlikte ya da diğer arkadaşlarıyla çalışma fırsatı bulabilirler. Gruplama öğrencilerin ihtiyaçlarına ve etkinliklerin amaçlarına, öğrencilerin hazır bulunuşluklarına göre değişebilir. Farklılaştırılmış bir sınıfta öğrenciler kaşif olur. Öğretmenler ise sadece rehberdirler. Farklılaştırılmış öğretimin genel amacı zaten belirttiğimiz gibi öğrenme öğretme sürecinde en üst düzeyde öğrenme gerçekleştirebilmeleri için öğrencilerin ilgi ve yeteneklerini öğrenme sürecine dahil etmektir. Yani şöyle söyleyebiliriz. Farklı seviyedeki, farklı düzeydeki, farklı ilgi ve hazır bulunuşluktaki öğrencileri temelde aynı şartları barındırdıktan sonra, temelde aynı kazanımları kazandıktan sonra öğrencilerin seviyelerine göre artı kazanımlar veya ileri düzey kazanımlar kazanmalarını sağlamaktır. Tabii ki bu süreçte doğal olarak öğrencilerin öğrenme süreci, sürecine etkin katılımları beklenmektedir ve bu öğrenme sürecinin sorumluluğunu öğrencinin alması istenmektedir.
Peki biz öğrencilerimizi neden farklılaştırıyoruz? Burada aklımıza daha başka bir soru gelmesi çok daha iyi olacaktır. O da öğrencilerimiz zaten farklı değiller mi? Farklılaştırılmış eğitim bizim yapmamız gereken bir şey değil mi sorusu daha önemli bir soru haline gelmektedir. Sınıfımızdaki öğrenciler doğal olarak hazır bulunuşluk düzeyleri, ilgileri, öğrenme profilleri, dil yeterlilikleri, kültürel farklılıklar veya benzeri etmenlerden dolayı zaten birbirlerinden farklılardır. Bizim onları aynı kalıplar içerisine sığdırmaya çalışmamız ne kadar doğru olacaktır? Asıl farklılaştırılmış eğitimin yapmak istediği de tam olarak budur. Farklılaştırılmış öğretim, bireyselleştirilmiş öğretim değildir. Bireyselleştirilmiş öğretimde öğrenciler kendi yetenekleri ve hedefleri doğrultusunda kendi çalışma yöntemleriyle, yani kendi çalışma stilleriyle bireysel olarak çalışırlar. Tüm sınıf veya grup iletişimi kurmazlar. Ancak farklılaştırılmış öğretim daha kapsamlıdır. Öğretmen etkinlikleri farklı seviyelere göre büyük küçük gruplar halinde veya bireysel olacak şekilde sunabilir. Etkinlikleri uygulamalar için farklı ortamlar oluşturabilir. Farklılaştırılmış öğretim, yapılandırmacı yaklaşım öğrenme stilleri, öğrencilerin hazır bulunuşluk, ilgi, zeka çeşitlerini etkileyen durumları ele alan beyin gelişimi araştırmalarının tümünü içermektedir. Farklılaştırılmış öğretim, bireyselleştirilmiş öğretimle aynı değildir. Bireyselleştirilmiş öğretimde öğrenciler, öğrenmelerini kendi yetenekleri ve hedefleri doğrultusunda ve kendi stillerine göre bireysel çalışarak yaparlar. Ve bu doğrultuda grup veya tüm sınıf iletişimi kurmazlar. Ancak farklılaştırılmış öğretimde öğretmen etkinlikleri gruplara, küçük gruplara, büyük gruplara, bireysel veya tüm sınıfa, ortam değiştirerek ve seviye ayarlayarak sunabilir. İşte bu yüzden farklılaştırılmış eğitim çok daha kapsamlıdır. Tabii ki bu farklılaştırılmış eğitimde de öğretmenimiz sınıf içerisinde yöneten, kontrol eden değil, yardımcı olan rehber rolüne bürünmektedir. Öğretmenin ana rolü, öğrencilere kendi öğrenmelerinden, kendilerinin sorumlu olduklarını anlamalarını sağlamaktır.
Peki neden farklılaştırılmış öğretim sorusunun cevabına bir bakalım. Birincisi ve en önemlisi bütün öğrenciler için genel eğitim programının standartlarını en üst seviyeye çıkarmak. İkincisi öğrencilerin ihtiyacı uygun programı sağlamak. Yani bunu şöyle de söyleyebiliriz. İleri düzey öğrenciler için ileri düzey bir program öğrencilere sunabilmek. Farklılaştırılmış öğretim üzerine çalışan kuramcı ve araştırmacılar bu yöntemin hangi ilkeler doğrultusunda uygulamaya geçileceği konusunda şu noktalara değinmişlerdir. bir. Öğretimin konunun önemli kavramları üzerine odaklanması. iki. Sınıftaki farklılıklara saygı ve esneklik. üç. Esnek gruplama. dört. Değişime açıklık. beş. Her öğrencinin kendi yeterli ölçüsünde verilen konuyla ilgili anlamlı çalışmalar yürütmesi. altı. Bireysel ve grup beklentileri dengesi. yedi. Sürekli değerlendirme. Farklılaştırılmış öğretimde öğrencilerin seviyelerine yani özelliklerine göre sadece farklılaşmak söz konusu değildir. Bu farklılaştırılmış öğretimin tam etkin ve verimli olabilmesi için diğer etmenlerin de farklılaştırılabilmesi gerekir. Farklılaştırılmış öğretimde öğrencilerin hazır bulunuşluk, ilgi ve öğrenme stillerine göre içerik, süreç ve ürün sistematik olarak farklılaştırılır. Bunu yapabilmek için çeşitli öğretim yöntem ve stratejileri kullanılabilir. Öğretmen her zaman her şeyi farklılaştırmak zorunda değildir. Bu sınıftaki bütünlük duygusunun yok olmasına sebep olabilir. Farklılaştırılmış öğretim süreci dört aşamada verilecek kararları içermektedir. bir. Ön değerlendirme. iki. Farklılaştırılmış öğretimde ne farklılaştırılır? Örneğin içerik, süreç, öğrenciye sunacağımız ürün, öğrenme ortamı. üç. Farklılaştırılmış öğretim neye göre farklılaştırılır? Öğrencinin hazır bulunuşluğu, ilgisi, öğrenme stilleri. Ve son aşamamız değerlendirme. Biraz önceki söylemiş olduğumuz özelliklerin tablo olarak gösterilmesi karşımızda. Farklılaştırılan ögeler ve farklılaştırılan öğrenci özellikleri ve tabii ki bunları uygularken de kullanacağımız öğretim yöntem ve teknikleri de aşağıda listelenmektedir.